Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Taha. Bugün sunucuya yeni bir güncelleme geldi. Tartaros'la ilgili bir güncelleme. Bende Tartaros parası var gördüğünüz gibi. Bunu Ah'tan satın aldım. Ee, bununla artık merkezin, yani Tartaros'un merkezinde, nerede Tartaros? Heh, Tartaros'un merkezinde bir köylüyle satabiliyoruz. Ama şimdi ben gidemediğim için Tartaros'a giremiyorum. Nasıl yapacağım bunu? Ben sandım ki şuraya bir, bir yere gelecek köylü. Ama meğerse şuranın içine geliyormuş. Ve ben oraya gidemiyorum. Dur, birinden isteyeceğim ya benim için. Larış'dan isteyelim. Ha? Bana ne ara... Bir, bir dakika. Bir dakika. Ametist coin. Of. Hmm, spam iyi de bana niye bir anda o kadar geldi arkadaşlar? Neyse. Bu güncellemeyi göstermek için de bu videoda. Yani sunucunun Discord'una gelmek için şöyle nokta ya da direkt Discord yazın. Discord yazınca Discord'a gitmek için katıl diye bir şey çıkıyor. Ona basınca Discord'a gidebiliyorsunuz, sunucunun Discord'una. Oradan heh, bir de siteyi göstereyim. Hemen şöyle slash site deyip de sunucunun sitesine gidebiliyorsunuz. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.